Bugün sizinle birlikte hiçbir şey oynamıyoruz veya bir uygulama çalma yapmıyoruz. Bakın Google'dayım neden? Bildiğiniz gibi YouTube'a giriyorum hemen. Bakın. Deli bir kız var. I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy. Bu videoyu altı yaş altındaki çocuklar sakın seyretmesin. I'm Poppy yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi I'm böyle bir çocuk, kızın videoları çıkıyor. Bu kız manyak. Bu kız şeytan. Illuminati'ni. Durun arkadaşlar, bir sesini açayım. Zor açılıyor. Tamam, açtım. Yeter bize bu kadar.
I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy.
I'm Poppy, ben Poppy.
I'm Poppy, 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 I am Poppy, I'm Poppy, I'm
Çok garip değil mi? Çok garip değil mi? Ama bu kızın gerçek adını kimse bilmiyor. Bakın ben bunu. Hı. İşte bu şarkıların da tam tersinde şeytana falan uymayalım kelimeler geçiyormuş. Bakın herkes bundan video çekmiş. Hem de inanmıyorsanız göstereyim. I'm Poppy yazdığınızda zaten durun şunu çekeyim. I'm Poppy değil de normal Poppy yazarsanız. Bakın. Bu kızın gördüğünüz gibi şuraya bakmayın. Gördüğünüz gibi böyle fotoğrafları çıkacak. I'm Poppy'de çıkmıyor. Hem de bir daha durun. Bu sefer şey yapalım. Poppy hakkında hak ne diyor? Hakkında da Popo hakkında. Şuraya bakmayın. Ben oraya engelliyorum. Poppy. Heh, tamam. Poppy. Bakın hep bakın görüyor musunuz? Bu Poppy'nin videoları değil. Bakın Orçun Işıtmak. Ay durun çıkalım şu videodan. Sonra bakın Bertürk. Esnes Batur üç yıl önce çekmiş. Bak Kült T V. Bak Poppy. Gerçeği gördüğünüz gibi böyle bir bunun artık bu video sayesinde bulunabilecek. Bakın Han Kanal bilen yapmış. Bakın bu adam bilen yapmış. Bakın yine yapmışlar. Her zaman bir video geliyor bundan. Bu kızın adı öğrenildi. Ama kimse bilmiyor. Denemedi çünkü. Ben, ben denedim.
Poppy yazıyorsunuz şuraya aynen. Pop bakın. Poppy'nin Poppy'nin durun arkadaşlar bir saniye. Poppy'nin gerçek adı. Yazmıştım ben daha önceden. Nedir? Ne? Bakın. My Rose Barina. Ra. Ya. Ya bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bu Poppy'nin saklanmayacak. Poppy'nin hem abonelerini de bakalım, onlar da saklanıyor. Poppy'nin dur. Abonesi. Abone. Abonesi yazdım. Poppy'nin abonesi. Videolarına bakmayalım. Durun arkadaşlar. Hayır, ben buna tıklamadım. Poppy'nin abonesine bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar burada şunu garip bulmayın, şöyle yazılar garip. İşte o normal. Benim telefonda oluyor öyle şeyler. Birazcık eski olduğu için. Abone sayısı kaç işte? Lanet olsun. Abone sayısı ne? Ben bakacağım Poppy'nin gerçek zamanlı abonesi. Şu anki zamanın abonesi kaç? Büyük ihtimalle fazla değildir. Neden biliyor musunuz? Tüm YouTube canlı abone sayısı. Arkadaşlar buraya izleyenler çabuk like at, beğenip <laughs> takip etsin. Oha. Arkadaşlar Poppy. Dur, belki bu değildir. Dur dur, Poppy yazalım, durun. Aynen. Oha, sıfır abone. Sayımı dört yüz otuz bir. Kötü YouTuber, YouTuber geri. iki bin on bir benim doğum tarihim. Poppy. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu videoyu tanıdığınız herkese gösterin. Benim, ben Discord açmadıysam başkalarının Discord'una gidin, başka YouTuber'ların onların onlarda da videolar atabiliyorsunuz. Acilen atın. Burada arkadaşlarınız varsa Discord'da. Biliyor musun? Bakın. Ha, zaten İngilizce konuştuğundan belli. Oha, oha.
Arkadaşlar, bir gizem bulduk. Evet, Poppy'nin abonesi sıfır. Nasıl sıfırsa artık. Arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Ya da daha ne araştırabiliriz Poppy hakkında? Ve bu kadar olsun. Aynen. Durun, şu ekrandan çıkayım. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha çok böyle tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.